Yeni bir paylaşımdan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü yemeğimiz sebzeli nohutlu bulgur pilavı ve yanında ayrılmaz ikili olarak düşündüğüm cacık. Hadi yemeğimize başlayalım. Malzemelerimiz 1 kuru soğan, 1 diş sarımsak, 2 domates, 2 sivri biber, haşlanmış nohutumuz, yarım su bardağı sıvı yağımız, 1 yemek kaşığı salçamız ve tereyağımız var. Soğanımızı ve yeşil biberimizi doğrayıp sıvı yağımızda kavuracağız. Kavrulan, pembeleşen soğanımıza ve biberimize 1 yemek kaşığı salçamızı koyuyoruz. Daha sonra domatesimizi ve sarımsağımızı ekliyoruz. Ben sarımsağı domatesle birlikte koymayı tercih ediyorum. Çünkü yemeğe kokusunu ve tadını daha baskın verdiğini düşünüyorum. Tabii ki sizin tercihinize bağlı bu da. Kavrulan domatese 2 çay kaşığı tuzumuzu atıp tekrar kavurmaya devam ediyoruz. 2 su bardağı bulgurumuzu koyuyoruz. Ben bulgurları yıkamadım. Siz isterseniz yıkayıp koyabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı da tuzumuzu ekleyip güzelce karıştırıp üzerini geçecek kadar suyumuzu koyuyoruz. 1 yemek kaşığı tereyağını da koyup karıştırıyorum. Ben tereyağını sonra koymayı tercih ediyorum. Hem yağ yanmasın diye hem de tadı daha baskın olsun diye. 1 çay kaşığı da karabiberi ekleyip pilavımızı kaynamaya bırakıyoruz. Sebzeli nohutlu pilavımız harika oldu. Sıra geldi cacığımıza. Salatalıklarımızı alacalı doğradıktan sonra ben salatalıkları rendelemiyorum. Böyle çintikler halinde yapıyorum. Dişe gelsin diye daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Size de tavsiye ederim. 2 diş ezilmiş sarımsağımızı 2 su bardağı yoğurtla birlikte güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra çintiklediğimiz salatalıklarımızı karıştırıp güzelce harmanlıyoruz.
Yarım su bardağı suyla yoğurdumuzu açıyoruz. Çok koyu olmasını istemiyorsanız bu su miktarı yeterli. Ama daha fazla isterseniz bir su bardağına çıkarabilirsiniz. Üzerine bir tatlı kaşığı kuru nanemizi serpiyoruz. Daha sonrasında tercih ederseniz, ben çok sevdiğim için kullanıyorum, zeytinyağı ekliyorum ve harika cacığımız ortaya çıkıyor. Bugünkü yemeğim nohutlu sebzeli bulgur pilavı ve yanında ikili olarak düşündüğüm sarımsaklı cacıktı. Şimdiden hepinize afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız, ayrıca paylaşımlarımı da beğenmeyi ihmal etmezseniz çok sevinirim. Hepiniz sevgiyle kalın. Hoşça kalın.